Falkolog kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kolektif açılım yapacağız. Yani bugünün falına bakacağız. Bugün bizi neler bekliyor? Bugün nelerle karşılaşabiliriz diye önden bir kahve falıyla bakalım. Bakalım kahve falı görselleri bize neler anlatıyor arkadaşlar. Neyse halimiz çıksın falımız dedik. Güzel enerjimizle kahvemizi niyet ettik. Kapattık ve güzel olumlu enerjilerle de falımıza bakalım arkadaşlar. Neyse halimiz çıksın falımız arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi e, fincanı e, tabağından ayırırken birazcık sıkıntı var. E, hane içinde olan sıkıntılar oluyor bunlar arkadaşlar. Böyle hani sert çıkınca. E, hane içinde sıkıntılar, gerginlikler olabilir arkadaşlar. E, bu tür şeyleri fazla takılmamalı, fazla büyütmemeli diye diyoruz. Evet, falımızı da şöyle, şöyle gördüğünüz üzere biraz karmaşık gibi gözüken bir fal, kahve falı görseli olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, şimdi yorum, yorumlamaya geçersek. Bir iki tane sizin yolunuz var. Karmaşık yollarınız var arkadaşlar. Ee, mesela çok karmaşık yollardan bir yere gidebilirsiniz. Bu bir, bunun anlamına gelebilir. İkincisi de e, hane içinde, akrabalar arasında e, meydana gelen karmaşalıklığı, kargaşayı çözmek için bu yollara gidip orada gittiğiniz yerde de tekrar bu kargaşayı, tartışmayı da devam ettirebileceğiniz anlamına da gelir arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de sıkıntılar sizi zaten aynı şekil beklemekte, aydınlık gibi gözüken ama içinizi sıkan bir yolculuk olacak arkadaşlar. Evet, bir S harfimiz var. S harfimizin üstünde de bir, bir timsahımız var arkadaşlar. Şu görseli görüyor muyuz? S harfini de görüyoruz değil mi arkadaşlar? Ee, hmm, sinsi bir düşman, böyle yere yakın sinsi bir düşmanınız var. İsminin baş harfi S olabilir ya da içinde S harfi geçen sinsi bir düşmanınız var arkadaşlar. Ee, e, zayıf ama zayıf olmasına rağmen önünde hafif bir göbek beliren sinsi bir düşmanınız var. Bu kişi bayan da olabilir, erkek de olabilir ama ben burada bir erkek olarak görüyorum. Alnı açık bir erkek, yani alnı açık, yani saçlar birazcık önden geride olan bir erkek e, görseli görüyorum. E, sizin anınızı, boş anınızı kollayan, size saldırmak için boş anınızı kollayan bir erkek görseli görüyorum. Ve hemen yanına geçtiğimiz zaman Ee, yani şöyle aslında bu dedim ya hani S harfi timsah düşmanınız gibi dedim ya, işte o biraz sizin hanenizin karışmasından mutlu olan, sizin e, hane işin içinizin mutsuzluğundan mutlu olan, aslında bu kişi sizi çekemeyen, sizin mutsuz olmanız için çaba gösteren, yani hane işi diyorum ya arkadaşlar, illa bir karı koca olması gerek değil yani. Anne çocuk olabilir, iki arkadaş aynı evde kalabilir. Yani kız anne olabilir. Yani bu şekilde sizin oturduğunuz hanenin içini karıştırmak isteyen, sizi çekemeyen, sizi olumsuzluğa, siz olumsuzluğa düştüğünüz zaman mutlu olan bir erkek e, görseli görüyorum. Hafif zayıf olmasına rağmen hafif bir göbeği var ve alnı açık bir erkek görselidir arkadaşlar bu kişi. Etrafınızda böyle kişiler varsa gardınızı alın ve uzak durun arkadaşlar. Evet, şuracıkta tam şurada bak görüyor musunuz on iki. Bak bak elimin üstünde hemen on iki yazımız var arkadaşlar. Ve on iki yazısı gayet açıklıkta, ferahlıkta gözükmekte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Şimdi on iki gün sonra da diyebiliriz. on iki gün so-, on iki saat sonra da diyebiliriz. Ya da ocağın on ikisinde de diyebiliriz arkadaşlar. Ee, hemen bunun üstünde de kuş olmasıyla birlikte kuş hani güzel haber anlamına geliyor. Ee, on iki saat içinde, on iki gün sonra ya da ocağın on ikisinde sevineceğiniz bir haber alacaksınız ve bu haber sizi gerçekten çok mutlu edecek ve bu haberle bu düşmanınız, anlattım ya, bu düşmanınızın üstüne çıkmış olacaksınız. on ikinin altında da hemen o timsahınız, o sinsi düşmanınız duruyor arkadaşlar. Yani bu düşmanınızı mutlu olmanızla ezeceksiniz arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Her zaman pozitif olursanız her şeyden korunursunuz. Olumlu düşünmek sizin, yani insanların olumlu düşünmek bir kalkanıdır arkadaşlar. Pozitif olursanız e, fazla hastalanmazsınız, fazla başınız ağrımaz. Yani pozitiflik insan vücudu için çok iyi bir şeydir arkadaşlar. Evet, hemen gelelim. Bu S harfini anlattık, anladınız siz de. Şimdi e, bir orta boyun altında, orta yaşlardan biraz daha yaşlı bir bayan ellerini açmış sizi bekliyor. Bu uzun zamandan beri görmediğiniz bir anne baba olabilir. Bir anne olabilir, hala yenge olabilir. Ee, yani artık sizin gelmenizi, kavuşmayı bekledi.
bekleyen biri var arkadaşlar. Hani şöyle bir dönün, uzun zamandan beri kime gitmiyorsunuz, kime hasretsiniz? Belki anneniz köyde, siz İstanbul'un iş kargaşasından bir türlü kafanızı kaldırıp memlekete gidip hasret gideremediniz. Belki o olabilir arkadaşlar. Ee, şöyle bir de şurada bir, bakın şurada, şöyle yapsam anlaşılıyor mu? Şurada bak, gördünüz mü arkadaşlar? Hemen şuracıkta bir yedi. Bak yedi sayısı var. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın yedi. Çok temiz, çok ferahlığın içinde ve hemen yedinin yanında da bir E harfi var arkadaşlar. Şimdi bu ne oluyor arkadaşlar biliyor musun? Aslında bu yedi bir yolun üzerinde gibi gözüküyor. Şimdi e, yedi saat sonra ya da yedi gün sonra ya da ocağın yedisinde diyelim. E, sevineceğiniz bir haberle isminin içinde E harfi olan biriyle bir e, yol bir yola gideceksiniz. Gittiğiniz yolda da yolun üstünde de hemen şurada bir kalp var. Gittiğiniz yerde de ya iki kişinin arasını yapacaksınız ya bir hayırlı iş için gideceksiniz arkadaşlar. Bir arabayla ve kalabalık, yani kalabalık bir şekilde gidilecek buraya. yedi saat sonra, yedi, yedi saat olmaz da yedi gün sonra ya da ocağın yedisinde diyelim arkadaşlar buna. Hayırlı bir iş için diyorum bir yola gideceksiniz. E harfi biriyle ya da ismin içinde E olan biriyle gittiğiniz yerde kalp var, sizi sevgiyle bekleyenler var. Burada ya bir yüzük takılacak ya da iki kişinin hani görücü usulüyle görüştürmeye gidilecek arkadaşlar. Burada bunu görüyorum. Gayet de güzel olacak ve e, evliliğe de gider. Hani bu böyle olanlar evliliğe de gider, huzurlu bir şekilde yuva, yuvaları da olur diyelim. Görselimiz bize böyle gösteriyor. Ben bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Şimdi e, sizden rahmet bekleyen, dua bekleyen e, ölmüşlerimiz var arkadaşlar. Bunlara dua edelim. Bir, iki, iki kişi peş peşe ölen iki kişi, yani aralarında fazla olmayan iki kişi sizden rahmet bekliyor arkadaşlar. Dualarımızı, ölmüşlerimizi eksik etmeyelim diyelim. Ee, temiz bir yol yani ondan sonra hani bu kız istemeye gidip geleceksiniz ya, ondan sonra temiz bir yolunuz var arkadaşlar. Hemen şuracıkta görüyor musunuz? Şurası temiz bir yol. Temiz bir yol diye çıkılacak ama gittiğiniz yerde biraz sanki yol yol böyle Sıkıntı, biraz sıkıntı çekebilirsiniz ama ondan sonra feraha, aydınlığa kavuşacaksınız. Gittiğiniz yerde memnun kalacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir fincanın etrafına bakalım. Ee, aslında fincanın etrafını yorumladım arkadaşlar. Şöyle e, hane içi ve hane dışında e, sevilen, parmakla gösterilen bir kişisiniz. Düşmanınız var burada. E, elinize geçecek iki, iki tane az miktarda paralarınız var arkadaşlar. Şimdi hemen tabağımızı, tabakhane dışı ya, tabağımızı bir yorumlayalım arkadaşlar. Hmm. Ee, şimdi arkadaşlar bir, bir adak mı diyeyim, bir cami ziyareti mi, bir türbe ziyareti mi, böyle bir ziyaret e, niyetiniz var. Buna, buna gidilecek güzel, hayırlı işleriniz için diyelim, hayırlı oluyor gerçekten de. Şöyle şurada bir miktar paramız var. Gelecek olan, beklediğiniz, aslında gelecek olan değil mi de beklediğiniz paraya kavuşuyorsunuz diyelim. Ee, şöyle bir hamile bayan silüeti var şurada. Herhalde bir on beş gün sonra ya da ocağın on beşinde bebeğimizi kucağımıza alacağız gibi geliyor. Yani gösteriyor burada bize görsel olarak. Ee, ani bir telefonla ya da bir iş için uçakla bir yerden bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Uçağınız da burada güzel olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, yollarımız var, temiz yolumuz var, sevinç, mutluluk, gözyaşımız var arkadaşlar. Benim bugünkü fal yorumum böyle. Ben gördüğüm görselleri bu şekilde yorumladım arkadaşlar. Siz de iyi olanları kendinize alın ve kötü olanları, negatif olanları evrene salın, bırakın arkadaşlar. Her zaman olumlu olmaya, olumlu düşünmeye özen gösterin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.